Dört dörtlük doğrular başlıyor. Gelsin sorular.
Dünyada aç insan sayısı obez insan sayısından fazladır.
Ne dersin ahbap? Dünyada 735 milyon aç insan var. Dünya Açlık Endeksine göre buna karşılık Dünya Sağlık Örgütü 2,5 milyar obez var diyor. Dolayısıyla obezler daha fazla.
Anne obez ise bebekte karaciğer hastalığı, hatta kanser riski artar.
Ne dersin? Dediği gibi Cenevre Üniversitesi anne obezse çocuk ileriki yaşta önce karaciğer yağlanması, arkasından da karaciğer kanseri riskiyle karşı karşıya kalıyor diyor.
Büyüme hormonu kas kitlesini artırıp anti-aging etki sağlar.
Bu da güzel ama bir soralım, ne dersin? Doğru. Philipps Üniversitesi Almanya'da demiş ki kas kitlesi arttıkça yağ kitlesi azalıyor. Bunu yapabilmek için de büyüme hormonu tedavisi yapmak lazım. Arkasından da anti-aging, daha geç yaşlanma geliyor.
Avokado, muz ve kereviz üçlüsü yemek sonrası şişkinliği azaltır.
Bence evet ama ne dersin? Onca da evet. Evet. WebMD'nin Nutrition sayfasında bununla ilgili bir çalışma var. Bu üçlü gerçekten de yemek sonrası çok karnı şişiyorsa çok işe yarıyor.